Dolu yetmiş saatlik AutoCAD iki bin yirmi eğitim setiyle karşınızdayız. AutoCAD iki bin yirmi eğitim setimiz sizi sıfırdan başlayarak en ileri seviyeye kadar ihtiyaç duyacağınız teknik bilgi, tecrübe, doküman ve eğitim videolarıyla sizlere başucunuzda rehberlik edecek, AutoCAD iki bin yirmiyi en ileri seviyede ve kalıcı bir şekilde öğretecek bir kılavuz görevi görecektir. AutoCAD'i kendi sitesi üzerinden nasıl üye olacağınızı, nasıl indireceğinizi ve nasıl kurulum yapacağınızı bilgisayarınızda, tabletinizde ve mobilinizde uygulamanın her türlü detayı, kullanımı ayrıntılı bir şekilde aktarıldı. AutoCAD'inizi ister bilgisayarınızdan, ister tabletinizden veya mobilden nasıl kullanacağını öğrenmenin yanı sıra aynı zamanda herhangi bir tarayıcı üzerinden AutoCAD üç yüz altmış üzerinde bulunan bulut sistemindeki dosyalarınıza nasıl ulaşacağınızı, nasıl düzenleme yapılacağını yine tarayıcı üzerinden ilave